Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Lunc Coin, Bitcoin, altcoin'leri konuşacağız. Bildiğiniz üzere piyasalarda bir hareketlilik var. Bitcoin'de özellikle dip seviyeyi seksen binden yaklaşık seksen sekiz doksan binleri zorluyor. Sebepleri var. Bunları konuşacağız. Dün özellikle de Çin ile A B D arasındaki gerilim artık rafa kaldırıldı. Herhangi bir sorun olmazsa, bu şekilde devam edilirse çok güzel olacak. Yeni haftada açıklamalar geldi. Bu açıklamaları ele alacağız. Balina alımları ve özellikle de e, do kwon sürecine de az kalmışken do kwon sürecini yorumlayacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Ufak da bir duyurumuz var. dexrp ön satış projesi. Proje e, yirmi sekiz sentten ön satışta arkadaşlar. Listelenme Aralık ayı içerisinde geliyor ve büyük borsalarda listeleme ihtimali yüksek. Yani Binance gibi büyük borsalarda listeleme ihtimali yüksek bir proje. Şu anda zaten anlaşmada oldukları Coinbase borsası, LBank borsası, Max Global borsası, ayrıca CoinGecko'da da proje mevcut. Solid Proof Trustnet üzerinden tüm detayları bile görebiliyorsunuz. Kontrat adreslerine varana kadar her şey şeffaf şekilde verilmiş. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda satın almak isteyen dostlarımız linklerle satın alabilirler. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar bugün yirmi beş Kasım Salı günü, yani bugün üfe verisi aslında bakıldığında açıklanacak saat dört buçukta üfe verisi, beklenti iki nokta yedi. Yarın çarşamba günü ise arkadaşlar e, A B D gayri safi yurt içi hasıla verileri yine aynı keza çarşamba günü işsizlik hakları yararlanma başvurusu da açıklanıyor. E, ve A B D yıllık çekirdek kişisel tüketim giderleri yani P C E'si açıklanacak arkadaşlar. Ve yarın saat Türkiye saatiyle onda Fed beş kitaplarını yayınlayacak ve burada yarınla birlikte, yarın artık saat böyle akşam on on bir olduğunda net bir şekilde Fed'in e, Aralık ayı faiz indirimini yapıp yapmayacağını göreceğiz. Çünkü yarınki veriler faiz indirimine yeşil ışık tutacak. Veriler istenilen seviyelerde gelirse, faiz indirimine yüzde doksan ve üstü oran verilirse Bitcoin doksan dört doksan beş bin dolarları kıracak arkadaşlar. Yani veriler pozitif geldi diyelim. Bitcoin ilk etapta doksan dört bin, hatta belki de yüz bin dolarlara kadar senaryo yüzde yedi ila yaklaşık olarak yüzde on dört hareket veriyor. Bilginiz olsun. Şimdi bizim burada yapmamız gereken nedir? Bitcoin Ethereum'u okuyacağız ilk önce. Şimdi Bitcoin Ethereum'a şöyle bakacağız. Bitcoin faiz indiriminden etkileniyor mu? Etkileniyor. Bitcoin faiz indirimine, daha doğrusu faiz indirimi geldikten sonra Bitcoin hareketi olur mu? Olacağını düşünüyoruz. Balinalar topluyor mu? Topluyor. Ethereum özellikle de dün de bahsettik. Şu anda arzın yüzde üçünü tutan Bitmine balinası.
yetmiş bin Ethereum daha topladı dün ve toplamalar devam ediyor. Bakıldığında irili ufaklı balina alımlarını görüyoruz arkadaşlar. Aslında Aralık ayı kriptoda artık Aralık ayı ve yıl sonu kapanışına kadar, Aralık sonuna kadar kriptoda yükseliş gelecek anlamına geliyor. Bitcoin dediğim gibi doksan üç doksan dört binleri kırarsa altcoin'lere derin bir nefes aldırır. Ethereum önderliğinde. Ethereum dün üç bin dolarları e, bildiğiniz üzere zorladı. Şu an iki bin dokuz yüzlerde seyrediyor. Ethereum üç bini kırıp özellikle üç bin beş yüz ila üç bin yedi yüzlere gelirse lunc coin özelinde fiyat bandında biz yüzde yirmi hareket bekleriz. Yani görmüş olduğunuz bu düşen trendi yaklaşık olarak yükselen trende çevirecek noktamız üç sıfır otuz dört sıfır otuz iki arkadaşlar. dört sıfır otuz iki dolar bizim için önemli. Buraya kadar iğneler yüzde yirmi hareket verirse daha sonrasında otuz yedi, kırk, kırk üçlere kadar yine dört sıfır seviyelerine çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lunc coin özelinde, kendi özelinde on bir Aralık'ta duruşma vardı ve do kwon süreci vardı. on bir Aralık'taki do kwon sürecine kadar da ben Ethereum Bitcoin'in yükseleceğini, on bir Aralık'ta gelebilecek pozitif ki inşallah öyle olur. İşte do kwon serbestliği, Trump affı vesaire bunlar konuşulacaktır illaki. Gelecek durum e, Lunc'u, U S D C ve Luna'yı doğrudan etkiler. Çünkü e, do kwon sürecinin etkileyemediği bir daha ben şey görmedim. E, Lunc Coin'de bir süreç görmedim arkadaşlar. do kwon haberleri ne zaman pompalansa, olumlu haberler, pozitif haberler gündeme meşgul etse lunc coin, luna coin, U S D C'de hareket geliyor. Kaldı ki do kwon serbest kaldı. Yarın bir gün geldi Lunc'un başına veyahut da başka bir projeyle ama Lunc'u da destekler şekilde, o zaman da Lunc Coin'de hiç beklemediğimiz yükselişler görebiliriz. Yani adım adım, e, basamak basamak ilerlemek lazım. İlk etapta Lunc'ta ben e, Bitcoin Ethereum'la birlikte bir hareket, daha sonra do kwon süreciyle birlikte de istenilen pump'ı vereceğini düşünen taraftayım. Aralık ayında bunu daha net göreceğiz. Şu an için gidişat kripto paralarda yükseliş eğiliminde olduğunu belirtebilirim. Ee, inşallah istediğimiz karları alacağız. Çünkü yaklaşık bir aydır neredeyse çok fazla düşüş yedi. Ee, bakıldığında ısı, ısı haritasında da şimdi doksan binler yoğunluğun olduğu kırk dört milyon likit var. Aynı keza otuz beş, şöyle baktığımda yirmi irili ufaklı likitler var. Yani ben burada likitleri okuduğumda doksan bin, doksan bir bini görüyorum Bitcoin'de. Aşağı seviye olarak da seksen altı bin dolar Bitcoin'deki aşağı seviyedir. Bilginiz olsun. Ee, iyimseriz, fiyatlar güzel ilerliyor. Veriler iyi, haberler iyi. Özellikle Çin'le A B D arasındaki gerilimin son bulması, e, az kaldı son bulmasına. Bunun ben aralığa da, Aralık ayındaki yükselişe de etki edeceğini düşünen taraftayım.
Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca DexRP'ye de bir ufak parantez açacak olursak proje Forbes'ta paylaşılmış bir proje. Şimdi Forbes on bir milyon takipçiye sahip Twitter'da e, ve şu şekilde Forbes'ın makalesini açtığınızda arkadaşlar resmi Forbes'ın nokta com sitesi direkt olarak DexRP'den bahsediyor ve X R P Ledger'ın yani X R P ağının resmi yerel projesi olduğunu söylüyor. Forbes bunu paylaşıyor direkt. Kaynak olarak veriyoruz. Öte yandan Coinbase, CoinGecko, LBank bu borsalar büyük borsalar. Buralarda da projeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela CoinGecko şu an geldiğimiz ekranda arama yerine DexRP yazdığımızda, DexRP yazdığımızda direkt olarak bizi en üste çıkıyor bakın. Proje burada gösteriyor bize. Tüm detayları, kontrat adreslerine bakın burada gösteriyor. Bunların hepsini aratıp bulabilirsiniz. Proje kaliteli proje. Almak isteyenler yirmi sekiz sentten ön satışa katılabiliyor ve yarın bir gün listelendiğinde yüksek fiyatlara satış ihtimali veriyor. Ha, yaparsınız yapmazsınız o sizlerin bileceği iş arkadaşlar. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolar gelecek. Mutlaka takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.